Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı hafta sonları. Bugün İstanbul'da yağmur var. Yağmurlu bir İstanbul günü. Normalde planlarımız vardı. Daha farklı yerlere gidecektik. Ama yağmur bütün planlarımızı değiştirdi.
Vardır bunda da bir hayır.
Aynen, vardır bunda da bir hayır.
Belki böylesi daha iyidir.
Aynen gülüm. Şimdi biz Sultangazi'de yaşıyoruz. Sultangazi'de Vega AVM var burada şu anda bize yakın olarak. Vega AVM'de garaj günleri adı altında birçok firmanın indirimleri oluyor giyim üzerine.
Daha önce zaten böyle bir videomuz olmuştu, garaj günleri diye.
Evet.
Yine o tarzda bir video çekelim istedik biz de. Uzun zaman oldu. Geçen sene vardı herhalde böyle bir şey.
Yani kış da o zaman, doğru diyorsun.
O zaman da işte.
En azından hani çok da uzun olmayacak şekilde bir bakalım ne var ne yok. İlginizi çekebilir mi? Bizim ilgimizi çekebilir mi?
Evet, güzel şeyler bulmuştum ben o zaman. Çok güzel bir kaban almıştım Minik Terzi'den. Reklam olmasın. <laughs> Minik Terzi'nin ürünlerini beğeniyorum. İki tane kabanım da oradan zaten. Birini düşeşe düşürdüm işte. Tabiri caizse.
Şoför koltuğunda Dilan Sultan var. Depomuzu fullleyelim. Çünkü hafta içi Dilan Sultan'a araba lazım olacak.
Kışlık hazırlamaya ablama gideceğim.
Evet, domates.
Sos, domates sos hazırlayacağım menemenlik. O yüzden ablamla birlik olsun, birlikten kuvvet doğar dedim. Hem o hem benim için de, ikimiz için de iyi olur dedim. Öyle. Hem domates bakacağım bugün. Hem eksiklerimi gidereceğim.
Hem kapak alacağız.
Aynen, eksiklerimi gidereceğim.
Hem bir de garaj gününe gideceğiz. Kral fuller misin? Ben parasını verip geliyorum. Depomuzu fullleyip yola çıkacağız şimdi. Vega AVM garaj günlükleri hemen Vega AVM'nin sarı katında.
Sarı otoparkında.
Hani aynen, pardon. <laughs> Sen için sağ ol. Sarı katı değil, sarı otoparkında. Biz de otoparkımızı yaptık. Arabamızı park ettik. Şimdi bakacağız neler var, neler yok. Bize uygun bir şey var mı?
Biraz şey, burası biraz sıcak gibi.
Evet, burası sıcak biraz gülüm. Hava yağmurlu olduğu için insanlar işte akın akın gelmişler buraya. Biraz kalabalık o yüzden. Bakalım bize de bir şey düşer mi? Bakar mıyız? Alır mıyız? Bilmiyorum.
Girişimizi yaptık. Hemen yine Çığlı standını buraya koymuşlar. Hatemoğlu standı da bu şekilde karşılıklı. Bakalım dediğim gibi.
Geçen sene de böyle girişte ilk onlar vardı.
Aynen. Aynı yapmışlar yine gülüm zaten.
Yine girişte ilk gözlükçüler vardı. Bu sefer iki gözlükçü olmuş.
Hallmark'ın şeyi burada. Hallmark'ta indirim var zaten. <clears throat> Bakarız ama gülüm. Baktıkça çekeceğim zaten hepsini. Şimdi şöyle bir giriş çekeyim dedim genel olarak. Dilan Hanım hemen böyle bir çanta beğendi Armine'nin. Ne?
Armine Trend'in 700 TL'ymiş.
700 lira. Çantalar da böyle çeşit çeşit. Fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Kasalardan sorarsanız sevinirim. Değil mi?
Evet, tek sormamız gerekiyormuş. Fiyat sabit değil, değişiyormuş.
Yani fiyatlar değişiyor çantalarda. Öbür türlü fiyatları yazıyor zaten. Mesela takımların fiyatı 1200. Tunik 600 olarak yazıyor.
Geçen sene bu ürünü almıştım. Geçen seneki videomuzu izleyen bilir. 250 TL ama beden kalmamıştı. Şu an 750 TL'ye satıyorlar ve beden var. 500 TL kârdayım.
Aynen. Güzel ama.
Evet, ben çok severek giyiyorum. Yelek grubu hep o fiyatlardaymış. O fiyat bandında.
İyi zam gelmiş.
750 falan civarı.
<laughs>
Gel. Şöyle bazı markaların 1950 TL etiket fiyatı var ama tabii ki 3 al 2 öde diyor. Ekstra bir indirim var mı bilmiyorum. Etiket fiyatlarınız mı? Birçok üründe 3 al 2 öde var. Şöyle ayakkabı reyonları da varmış. Merhaba. Şöyle en arkalarında da genelde fırsat reyonları oluyor. Hamburger burası da. Burası da çocuk mağazasıydı. AVM'de bulunan. Bunlar 350 TL'ymiş. Çok güzel. Ve bence fiyatı çok uygun.
Tacı da var şöyle. Tokası da var galiba. Çok güzel fiyat olarak. Bunlar genelde küçük yaş için ama şu alttakiler yine Hümoş için uygun gibi. 5-6 yaş. Fiyatını da görürsem hemen söyleyeyim. 650 TL şöyle. Bir sivit ve pantolon. Genelde dışarıda zaten 700-800 liraya sadece bir kot satılıyor. Güzel. Bu arada sivitinin kumaşı da gayet güzel. Ben buradan Hümeyra'ya bir şeyler alırım büyük ihtimalle. Burası da erkek reyonu. Şunlara bittim. 350 TL. Tek kalanlar büyük ihtimalle bunlar ki fiyat o kadar makul tutmuşlar. Şunlar aşırı güzel. Bizim yeni doğacak olan Hans bebeğe güzel olur. Ne kadarmış? Şöyle 900 TL. Üçlü takım. Pantolonu. Şöyle yağmurluk tarzında bir üstü ve kısa kollu siviti. Güzel fiyatlar. Şurada da harici bir yağmurluk var sadece. Hoppa. Bu da 300 TL'ymiş. Burada ön sırada gördüğüm çocuklar için abiyeler, fırfırlı elbiseler mi diyeyim ne diyeyim. Devamı herhalde. Tacıyla birlikte. Çok şirin. Evet, 350 TL diyor. Arkasında etiket var. Beğendin mi? Gerçekten fiyatlar makul.
Anne.
Şurada da pembesi var. Bu da 350 TL. Bunlarda yaş biraz daha var. Sorun değil değil mi bu arada? <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam. Fiyatlar dediğim gibi makul. Bak nerede? Ha evet, şurada zaten etiketler var. 139 TL. Hemen söyleyeyim, Pepiko ailesi YouTube'dayız. Evet, Pepiko ailesi.
Bir saniye hemen bulacağım.
Hı hı. Daha yeni başladık ama evet.
Bir başlayayım.
Tabii ki. Geç oldu ama güç olmasın. Güzel takımlar var dediğim gibi. Fiyatlar da gerçekten makul. Bazı ürünlerin kumaşlarını çok beğendim. Pepiko. Ko.
Ko mu?
Ko.
Tamam.
Normal K ile okunduğu gibi Pepiko ailesi. Evet, hemen çıktı yukarıdan. Evet, abone olup <laughs> takip edebilirsiniz.
Şimdi buraya paylaşacağım mı?
Teşekkür ederim. Akşama editleyip evet.
Tamam, akşama ben onu story atabileceğim Instagram'a.
Tabii tabii atabilirsiniz.
Süpersin.
<laughs> Önemli değil. Kolay gelsin. İyi satışlar.
Markayı da çekersen şu afişi.
<laughs> Tamam. Girişte çekmiştim zaten. Şöyle abi ısrarla Hamurcek'in hemen yanında Breezy. Çocuk kıyafetleri ve dediğim gibi gerçekten fiyatları güzel. Abiyle tanışmadan önce de zaten bunu dile getirmiştim. Ve makul fiyatları var. Mehmet geldiğinde mutlaka Hümeyra için bir bakınalım diyeceğim. Burada da yalın ayak. Benim geldi çiçeğim, hoş geldi. Ay yavaş. Ha, babam da arkada kaldı, evet. Hadi bakalım, dikkatli oluyoruz, insanlara çarpmıyorsun, tamam mı? Orada da Mansion reyonu var. Şurada 300 TL etek gördüm. Bir bakmak istiyorum. Şöyle suplalar 50 TL, renkli renkli. Bayağı sık hasırı.
170 lira.
Hı hı.
3 tanesi 170 ama. Aynen.
O zaman makul fiyatı bunun.
Evet. Tanesi 70 lira böyle tekli.
Anladım. Tanesi şöyle 70 TL. Şöyle üçlüsü de 180 TL. Burası da Esse. İkili 60 TL, değil mi?
Hı hı.
Mutfak havlusu olarak.
Aynen.
Güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Varsa değerlendir ha.
Kalın. Benim elim çeyizden bayağı var.
Sofra bezi. Sofra bezi.
Yazıyor mu fiyatı?
Bir tek bunun yanı. Sofra bezi ne kadar?
Böyle şöyle 170'e 170.
Ama büyük ama sanki.
150 TL. Ne kadar o canım? Annem de istiyordu aslında. Ne kadar?
Ondan.
Şöyle limon sıkacağı, metal. Ben kullanıyorum, çok portatif. Geçen anneme de aldırmak istedim hatta da bayağı dışarıda görünce fiyatı yüksek geldi. Rende aşkım, rende.
Yazıyor.
Evet, bu bir rende. Burada mı yazıyor?
Aynen 100 lira.
100 TL'ymiş. Güzel fiyatı.
Bakayım. Aynen 100 lira. Limon sıkacağı.
Güzel. Şöyle küçük mini sosluklar var. Bayağı küçük ama. 125 TL.
Aslında alsak mı biraz?
Benim evde var. Annem geçen istemişti.
Bizimki de sanki biraz.
Güzel demiş. Olabilir, alabiliriz. Şöyle bayağı sert silikonu. Şuradan silikonuna da bakacağım. Bakalım, silikon kaşık da 100 TL diyor. Ya buradaki aslında bütün ürünler 100 lira. Şura komple 100 lira canım.
Bu ne güzel?
Silikon kaşık.
İçinde şey var.
Şey yok, deseni öyle. Bayağı güzel ama kalite olarak. Benim evde birkaç tane var. Sürekli helva kavurmaktan rengi döndü artık. Şöyle sahanlar var döküm. Biraz ince döküm ama gayet güzel kullanışlı. Şöyle plastiği de var. Eller yanmasın diye. Şöyle de sosluklar var. 300 TL. Cezve takımı. Burada daha küçük tencere görevi görecek. Granit yine. Fiyatını göremiyorum ama. Geldim canım. Şu tepsiler 1200 TL'ymiş. Ne kadar? Bayağı ağır bir şeye benziyor. Evet, döküm saç kavurma tavası.
400 lira.
400 TL. Güzel. Ama benim wok tavam var ya, benim için aynı işlevi görüyor.
Aynı işlevi görüyor.
Ha?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ve bunu yani muhafaza edebileceğim mutfakta alanım yok.
Aklıma o geldi benim.
Yoksa benim wok tavam aynı işlevi görüyor. Şöyle ileride pilav tencereleri var. 800 TL. Şöyle. Emaye yoğurt tenceresi 500 TL.
Çok gündem olmaya başladı tekrar bu emayeler. Eskiden kullanılan her şey tekrar gündem olmaya başladı. Eskiler bir şey biliyorlarmış ki kullanmaya başlamışlar zaten. Şöyle paslanmaz karıştırma kapları üçlü. 700 TL. Şöyle boy boy. En büyük boyunda da zaten rende görevi gören kapağı da var. Kullanışlı oluyor aslında bunlar. Hadi gel güzelim. Gel aşkım. Sen ısrarla almak istiyorsun herhalde.
Ya
Benim var.
bu ebat ne kadar acaba merak ediyorum da.
Yazar belki burada. Yok, yazmıyor.
Ya Hümeyra yemek yediriyoruz ya. Ya da masada tek kişilik yemek yiyoruz ya.
Küçük canım.
Küçük mü bu?
Yo, ya da alabilirsin ya, bir şey olmaz. Alalım istiyorsan. Bakayım. Bakayım onun rengine.
Bu güzel. Ben bunu sevdim.
Tamam, onu sevdiysen onu alalım o zaman.
Yeşil de şu renk olsaydı keşke de yeşil aldım.
Yok yok, yeşil bu okey. Tamam. Güzel. Alalım. 180 TL şöyle masa örtüsü. 160'a 220. Bence bunu alabiliriz canım.
Gel gülüm.
Ama dur bakayım. Kenardan açılmış gibi o. Ambalajı daha temiz olanı ve lekesiz olanı.
Ya.
Evet bu.
Terledin mi kız sen?
Çünkü burası aşırı sıcak. Yağmura aldandık geldik. Burası 180 de oradan bilgim yok. Orası yuvarlak bir de galiba. Burası kare.
Hümeyra Hanım'a yağmurluk ve kışlık şöyle bir mont tarzında bir şey beğendik.
Tamam. Çok sevdim. Dur yavaş yavaş.
O da çok sevdi.
Tamam. Sakın yere düşürmüyorum çünkü onu alabiliriz.
Şunun fiyatı 300 lira.
Evet bu 300 lira yağmurluk bakıyorduk.
Ama bu sene giyebilir anca.
Olur ya.
Ama şu biraz daha güzel. İyi bakın gülüm, üstüne giyin.
Ceplerinin olması da güzel. Bu okey. O da dursun.
Tamam.
Şunlara bakacağım çünkü çok güzel.
Bir giydir ama.
Bunu mu? Onu giydireyim. Tamam aşkım.
Tamam babacığım, acele etme.
Önce ben bir bakayım mı nasıl açılıyor?
Hümeyra sabırsızlanıyor.
Kaç yaş? Sen bunu mu beğendin? O zaman bu daha...
Vega AVM garaj günlüklerinden çıkış yapıyoruz şimdi.
Bu sefer bu yılın şanslısı Hümeyra seçildi.
Hümeyra! Uyarmaktan Hümeyra'yı var ya. Arabalar geliyor, otoparktayız, o da scooter sürüyor. Gözümüz onun üstünde bir yandan.
Ben şöyle
Bak gülüm. Bugünün şanslısı Hümeyra oldu. Ona birkaç parça bir şey aldık. Bir de ev gereçleri aldık. Bu şekilde alışverişimizi tamamladık. Yine ihtiyaçlarımız vardı zaten. Hümeyra'ya yağmurluk bakıyorduk. Yağmurluk aldık. Bir de kışlık bir mont tarzında bir şey aldık.
Şimdi çıkış yapıyoruz buradan. Yunus Emre Mahallesi'nde trafiğe denk geldik. Yaklaşık 20 dakikadır böyle durum.
Evet. Hatta abinin biri bizi yukarı bambaşka bir yola sevk etmeye çalıştı.
Vallahi ben abiye şurada oturuyorum diyorum, adam son durağa çık diyor. Abi son durakta işim yok diyorum, her türlü buraya çıkacağım.
Bana diyor ki trafik açılsın yukarı çık.
He. Böyle abi. Ya 40 yılın başı arabayı fullledik. <laughs> Mazotla trafikte harcadık. Kur'an çarpsın ki ya. Yazık günah. Yola çıkacağız. <laughs> Mazot lazım.
Dediğin gibi onu da trafikte harcadık.
Vallahi billahi.
O değil, her taraf böyle kilit. Baksana, ama yağmur olunca bura hep böyle.
Yok gülüm ya, bu kadar olmuyor ya.
Of, nefret ediyorum buranın bu olayından ya.
Ya bir Gazi'ye gittik Vega'dan sonra. Tatlı alalım dedik. Tatlı aldık. Ha, mecbur buradan geleceğiz. Burada da aşırı trafik var. Bakalım nasıl kurtulacağız bu keşmekeşten.
3 süphanekeyle.
İnşallah olacak. Hadi bismillah. Selamünaleyküm herkese tekrardan. Biz çıktık yağmurlu bir... Sen de gözükeceksin babacığım, gel. Çıktık Vega AVM'ye gittik. Alışverişimizi yaptık. Oradan çıktık Gazi Mahallesi'ne gittik. Tatlımızı aldık. Trafiğe takıldık. Nihayet
Evimize geldik çok şükür.
akşam ettik. Evimize geldik.
Evet.
Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.